Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us oynayacağım. Son zamanlarda evde oynanılan oyunlar arasında yani evde tek başınızayken mesela oynamanız gereken, can sıkıntınız olduğu zaman oynamanız gereken oyunlardan birisi de Efe. İzleyebilecek oynayamazsın.
Dur
Tamam. Yanımda Efe var evde tabi. Stüdyo.
YouTube'a nasıl giriyor?
Çarpıya tıkla, sonra Google oyuncu panda yazan şeye tıkla Efe.
Evet. YouTube'a tıkladım.
Oyuncu panda yazan şeye tıkla. Orada yazıyor. Facebook'un üstünde. Efe Facebook'un üstünde.
Evet.
Ona tıkla iki kez ama. Tamam, bekle şimdi. Among Us nasıl bir oyun? Among Us bir ya da iki ya da üç kişi olan katili olan bir oyun. Ben iki kişi katil. The Secret çok güzel bir map. Oyuna geçelim. Şimdi anlatayım her şeyi detaylı detaylı. Tabii bu oyun tek başıma oynuyorum şu anda. Ama yakında 10 kişilik bir map açacağım ve bütün akrabalarım olacak. Kuzenlerim falan da olacak. Hepsi hepsi hepsi.
Barış
Bekle bekle abi bekle. Ben öyle oluyor. Vay. Bir tanesine girdik. 10 kişi 10 kişi 10 kişi var şu an. Oyun başladı. Sessiz ol. Yes! Katilim! Katilim! Evet. Şimdi katil öldürebiliyor. Sabotaj yapabiliyor ve havalandırmaların içinden geçebiliyor. Şimdi görev yaparmış gibi yapalım. Çünkü şüphelenmesinler. Tamam. Şimdi görev yaparmış gibi yapacağız. Ve şüpheleri üstümüzden kaldıracağız. Evet. Birisini öldürdük. Şimdi kesin diyecek ki yeşil yaptı diyecek. Ama ben tabii oradan kaçtığım için, böyle sızdığım için arkadaşlar.
Barış, güvenlik arama kapalı, dikkatli olun diyor.
Hayır, ona orada bitti, tıklama. Şuna üstüne dur. Şunun üstüne dur ama tıklama. Sonra şu buna gel. Sonra çarpıya tıkla. Green demediler inşallah. Yeşil dememişlerdir inşallah.
Çarpıya bas.
Çarpıyor.
Abi aha birisini gönderdik. Abi birisi, masum birisini gönderdik. Ha yok, göndermedik. Ha, bir kişi de üç kişi çıkmış. Şimdi arkadaşlar sabotaj yapmayalım. Şimdi görev yapar mısın? Yapacağım. Aha, adam sabotajı yaptı bile yani. O kadar hızlı oynuyor bu adam. Sabotajın oraya gidelim şimdi.
Ne yapıyorsun?
Sabotaj doğru gidiyorsun. Ventlere girip hareket yapabiliyoruz. Öyle dolaşabiliyoruz. Reaktöre geldik mesela. Reaktörden çıkalım. Mesela şurada görevimiz varmış gibi yapalım. Tam kimse yokken. Sonra security'de adam. Dead body. Aa, ben adamı öldürmüş. Aa, o benim dostummuş. Yanlışlıkla şey yapmış. Arkadaşlar yalan atmam lazım. Black in siyah vent'teydi diyorum. Vent'e girdi diyorum ben burada. Oo, küfür etti şerefsiz. Abi direkt böyle siyah verelim. Abi oho! Ah, az kalsın gönderiyorlardı beni ama ben gönderemediler. O katil benim aslında arkadaşlar. Bilmiyorlar katil olduğumu. Imposter değildi be. Yes. Abi sessiz olun. Şimdi görev yaparmış gibi yapacağım burada da. Ortalarda hiç dolaşmaya gerek yok. Admin odasının. Aha, elektrikte birisi var. Abi elektrikteki adamı direkt şöyle tek sıkıştırıp yakalayabilirim. Bu da size kapak olsun. Woo! Kapak olsun. Kapak olsun. Kapak kapak. Imposter sabotaj yapabiliyor. Ventlerden geçebiliyor ve öldürebiliyor arkadaşlar.
Açık mavi alalım. Şapkamız olsun. Tabii bu oyun Steam'de, bilgisayarın Steam'inde bedava değil. 10,5 liraya alabilirsiniz Steam'de. Bilgisayardan, ben telefondan bedava yükledim. Oyun başladı. Şimdi crewmate olacağım kesin o da. Crewmate iken arkadaşlar, crewmate görev yapacaksınız. Mesela benim nerede görevim varmış? Silah odasında bir şeyleri elektrik şeylerini kendime yükleyecekmişim. Tabi burada ben şaka yaptım. Görev olan yerleri hep gider gider şaka yaparım. Katilken neyse. Diskus. Evet, herkes what? Soru işareti. Ya mal kız yanlışlıkla basmış. Bir daha butona basma abi yanlış. Hadi. Herkes. Ha oğlum, iki kişi Laura'ya oy vermiş. Bir sürü kişi skip yaptığı için iki tane impostor var hala. Şimdi ben bunları admin odasına indirmeliyim arkadaşlar. Oha, 700 bin tane kişi şuradaki görevi yapıyor. Bak ekran kararınca Allah. Sabotaj. 3 7 4 9 1. Evet, bekliyoruz tabletimize verileri yüklemek. Tamam. Diğer görevlerim, bütün görevlerimi bitirmem lazım. Bir tane görevim var. Elektrik odasında bir şeyleri tamir edeceğim. Önce şunu yapayım. Bu en sevdiklerimden birisidir bu arkadaşlar.
Ha, elektrik şeyini bir yapınca 3 tane elektrik şeyi daha yapacaksınız. Bekle elektrik şeyi. Sana geleceğim, önce benzini dolduralım. Sonra reaktöre gideceğiz. Reaktöre gitmeden önce şuradaki sigortaları aktif edelim. Sigortaları aktif edelim. Sigortaları aktif edildi. Burada ne var? Sabotaj mı yapılmış? Şu. Ha, şeye sabotaj yapılmış. Şeyi bozmuşlar. Şu aleti bozmuşlar. Ölü beden. Evet. Bir Discord açalım. Şaka yapıyorum. Bro yani. Şu beni takip ediyor dedi. Kahverengi beni takip ediyor dedi. Biz de kahverengine oy verdik. Benim İngilizcem iyidir. Bekliyorum. Evet, herkes Arney serisi verdi. Ve o katil değilmiş. Evet. Bilerek takip etmiş onu. Şimdi reaktör odasına gitmem lazım. Yok, reaktör değil. Tamam, benzini full doldurduk. Şimdi Allah, sabotaj. Koş. Ha, reaktör normalleşti. Engineers, strong engineers. Bekle. Bütün görevlerimi Yeşil. Hangi blue? Light blue. Security odasında. Ben security odasında değildim. O zaman Vision'dır. Ben security odasından girmedim. Ben security odasına kamera için girerim arkadaşlar. Security odasına zaten birazdan gireceğim. Biraz kamera inceleyeceğim. Oradan beni öldürebilir gerçi bir adam. Ha evet. Aa aynen. Bak reaktörün yanında bir adam vardı. Hatta sabotaj görevi yapıldı ama o security odasında bekliyordu. Lacivert adam. Yani dark blue, yani kara kara. Evet. Herkes şöyle. Bana no, bana niye veriyorsun? Ha? Bana niye veriyorsun no? Ya bak. Abi bu ne ya? Hala iki tane katil var abi, çok azaldık. Abi katil kesin son görevimi yaptım an beni öldürecek kesin no. Kesin no. Aha. 0 7 6 3 7 5. Kafamı döndürdü. Neyse, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.